Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostlarım, şöyle fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. 23 Aralık bugünün niyetine şöyle bir niyetlenelim isterseniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle fincanınızı niyetinize açıyorum. Bakalım güzel şeyler olsun, güzel enerjiler olsun. Sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Şöyle. Hadi bakalım. Aa, kocaman bir fare. Vallahi bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar net çıkmış. Ne kadar böyle <laughs> keskin ve net bir şekilde çıkmış. Fare görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada uzun boylu bir insan da var. Yani duygularınızı, sıkıntıları, yani size sıkıntı yaratmaya çalışan birileri olabilir. Duygunuzu, paranızı, malınızı, mülkünüze konmaya çalışan birinden de bahseder bu. Bu konuda dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor fincanınızda. Çünkü fare hırsızlık demektir arkadaşlar. Bunlara dikkatli olun. Malınıza, mülkünüze, kayıplarınıza, evinizde herhangi bir eşyada bir kayıp görüyor musunuz? Bunlara da bir dikkat edin isterseniz, bir bakın derim sizlere. Yerleri süpürüyorsunuz arkadaşlar. Hane içerisindeki enerjiyi değiştireceğinizi gösterir burada. Yani eski enerji gidiyor, artık yeni bir enerjiye sahip olacağınız durumdan bahsediyor burada. Yeni bir enerji sizleri bekliyor diyebilirim. İki kişi arasında yüzük anlaşmazlıkları var. Belki çocuğunuzla alakalı, çocuğunuz ve damadınızla alakalı bir durum olabilir ya da siz evlenmek istiyor olabilirsiniz ama işte bir yüzük meselesi muamma kalıyor olabilir. Bununla alakalı mevzularda da hani artık bir değişiklik olsun, bir şeyler olsun dediğiniz noktaları konuşabilirsiniz. Hadi ya artık şu yüzükleri takalım ya da işte bu sorunları birlikte çözelim dediğiniz konular olacaktır tabii ki burada. Ve arkadaşlar tenis raketi görüyorum ben burada. Karşıdan gelecek topa cevap vermeye çalışıyorsunuz. Birileri benimle ya aşık atmaya çalışıyor ya da birileri bir şekilde benimle alakalı konularda benim üzerimden laf söylemeye çalışıyor. Buna lafla lafla karşılık vereceksiniz. Yani kısasa kısas meselesi olacaktır diyor sevgili dostum. O yüzden birilerinden gelecek toplara şöyle şu aralar biraz böyle bir odaklanmış durumdasın. Bunu diyebilirim tabii ki sizin için. Ve ay ve yıldızın olması devletle alakalı konular gündeme gelebilir. Mahkemesel konular, belediye işleri ya da farklı konularda bazı işler sizinle birlikte çözüme kavuşturulacak diyor burada. Ve devlet işleriyle, bürokratik işleriyle yoğun bir şekilde ilgilenebilirsiniz. Zaten hani şimdi artık dönem kapama durumu ya, yılı kapatıyoruz. Belki vergi meseleleri falan da gündeme gelebilir. Bu konularda da ilgilenebileceğiniz noktalar mevcut olacaktır diyor burada. Ve bir çarşaf var. Çarşafın ucunu bir siz çekiyorsunuz. Bir de karşınızda birisi var. Bu çekiyor yani. Çarşaf bir o yana gidiyor, bir bu yana. En sonunda çarşaf ortadan yırtılmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi bazı şeylerde anlaşmazlıklar çıkabilir. Hakkımı savunuyorum derken haksız konumu düşebilirsiniz. Dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Çünkü hani söyleyeceğiniz laflar sizin hayatınızda bazı şeyleri etkileyebilecek pozisyona gelebilir. Ne onun olabilir bir şey ne de sizin olabilir. O yüzden dikkatli olun. Karşı tarafla nasıl bir şekilde iletişim kurduğunuza dikkat etmeniz gerektiği bir süreç içerisinde olduğunuzu söylüyor burada arkadaşlar. O yüzden net bir şekilde çıkmış görünüyor. Bir de dostlar, birinin karşısında böyle bir Kafkas oyunu oynuyorsunuz. Ben çok severim Kafkas oyununu. Kendim de oynardım. Kafkas oyunu oynamanız o sert bir oyundur böyle. Özellikle bir erkek Kafkas'ın olduğunu görmekte sert bir oyun gösteriyorsunuz ama bir yerde eğlenmeye çalışıyorsunuz. Müdahale ettiğiniz her bir şeyde karşılığını güzel bir şekilde alacaksınız ve karşınızdaki insana diyeceksiniz ki ben seninle sert müdahaleler içerisinde bulundum ya da sert yarışlar içerisinde oldum. Ama neticesinde burada önemli olan bir şeyleri kazanabilmekti ve o kazanan kişi de ben oldum diyeceksiniz burada, öyle söyleyebilirim. Ve 3 tane misket var. 3 misketin yan yana olması da aslında şudur. Çocukluğunuzda bıraktığınız 3 bir konuyla alakalı şeyler gündeminize gelebilir ve bu konuları şu aralar hayalleri gerçeğe dönüştürme konusunda önemli bir rol oynayabilirsiniz. Yani çocukluğumda bunları planlamıştım ve şimdi bunlara sahip olmaya çalışıyorum diyebilirsiniz sevgili dostum. Ve birinin bazı konuşmalarını pür dikkat dinliyor olabilirsiniz. Çünkü karşı tarafın sizin hakkınızda ne söylediği sizin için çok önemli olarak görünüyor. Ve burada şey diyebilirsiniz, yani ben bunları görmek istiyorum ve duymak istiyorum. Hakkımda ne konuşuyorlar, ne söylüyorlar ya da hakkımda bir karar mı çıkartmaya çalışıyorlar? Bunları bilmek istiyorum diyebilirsiniz sevgili dostum. Ve isminizde veya soy isminizde Trabzon'un T'si varsa uyku konularında bazı zorluklar yaşadığınız durumlar olabilir. Uyku bozuklukları olabilir. Bu konularda biraz kendinizi rahatlatmakta fayda var. Belki güven duygularından dolayı uykusuzluklar oluyor olabilir. Güven problemleri, bazen kendinle alakalı bile şüpheye düştüğün mevzular olabilir. İşte bunlar sana uykusuzlukla geri dönüş sağlıyor olabilir diyor. Bunlara dikkat etmeni istiyorum dostum. Ve büyük Büyük cüsseli bir erkek görüyorum. Çekik gözlü bir kişi olduğunu düşündüğüm insan eski Türklere benziyor. Ve burada bir tahtın üzerinde oturuyor diyor. Atalarınızdan gelen önemli şeyler var. Sezgi alanınızda çok önemli ve güçlü konuların olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sezgisel konularda size atalarınızdan kalan bir miras gibi bir şeyi tahmininiz gibi çıkabilir. Ya da işte belki bir şifacı enerjiye sahipsinizdir. Yani güzel bir enerji var üzerinizde ama bu da işte geçmişten kalan bir enerjiye hakim olduğunu gösteriyor burada. Ve diyor ki hayatın bir yerinden tutmaya başladığınız bir nokta var. Yani burada eğer bir şeyleri tutmamız gerekiyorsa bu konuda da yardımcı olacağım diyeceksiniz. Kendi hayatınızda önemli rollerde yer alacaksınız. Çünkü hayatın bazı noktalarında çok önemli şeyleri bir araya getirebileceğiniz noktalar var. Asla yapmam diye bir kelime kullanmayın. Asla yapmam dediğiniz şeyi yapabilme ihtimaliniz de yüksek diyor sevgili dostum. Ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada ellerinizi şu şekilde bağladığınızı görüyorum. Ellerinizi bu şekilde bağlamanız buradaki enerjiyi çalıştırdığınızı gösteriyor arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki ben şans noktama dokunuyorum. Aslında biz göğüs tahtası deriz yani böyle buraya ve göğüs tahtanızı tutmanız da şans noktanızı çalıştırdığınızı gösterir. Şans noktasında bazı şeyleri aktive edebilmeyi gösterir ve siz de bu enerjiyi aktive etmeye başladınız. Şansınızın yaver gideceği durumlar söz konusu olacaktır. Piyano tuşlarını düşünün. Piyano tuşları böyle dönüp dönüp bir sarmal şeklinde ilerlemiş, böyle ne derler, yuvarlak yuvarlak böyle sarmal bir şekilde devam etmiş. Piyano çok karışık bir şeydir. Karışık ama melodisi insana bir güzellik getirir. Ve karmaşık gibi gördüğünüz her bir şeyin sarmalını çözmeye başladığınız yerde hayatın güzel enerjisini fark edecek ve orada hayatın işte notalarına basarak güzel bir melodi haline getireceksiniz diyor. Hayat enerjinize güzel gelişmeler yaşanıyor diyor sevgili dostlarım. Bir yatırın enerjisi var üzerinizde. Ay çok ilginç. Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Bir yatır enerjisi olabilir sizde. Yani şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu hani şey olabilir. Çok sık gittiğiniz bir yatır vardır. Onun enerjisi size geçer. Hani biz yatırları tabii ki dua etmeye gidiyoruz ama dilediklerimizi, istediklerimizi Rabbimizden istiyoruz. Onun da yani orada yatan zatın da Yüzü suyu hürmeti üzerine bir dua ediyoruz, öyle değil mi? Yani o yüzden sizde bir enerji olabilir, belki efsunlu olabilirsiniz ya da işte şey de olabilir. Hani size dedim ya, atalarınızdan kalan bir durum. Belki atalarınız dede torunlarıydı, işte hoca torunlarıydı. Böyle bir durumu da bizlere gösterebilir tabii ki. O yüzden gerçekten çok değişik bir enerji çıktı. Beni de mutlu etti bu enerji. Bir üçgen görüyorum. Üçgen arkadaşlar burada aslında şunu gösterir. Bir ihtiyaçlarla alakalı konuları gösterir. İhtiyaçlarınızı yerine getirdiğinizde en tepeye yerleşeceksinizdir. Şu ara sadece hani sanki ikinci basamaktasınız da 3-4'e biraz daha vakit varmış gibi bir durum var. O yüzden ihtiyaçlarınızı önce yerine getirin ve şu an sadece kendinizi ispat dönemindesiniz. Kendinizi ispat ettiğinizde her şey daha farklı olacaktır diyebiliriz. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de sizlere sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şöyle sizlere de avucumun içerisine düştü ya telviniz. Şöyle arkadaşlar, yani bunun da düşmesi o kadar zor ki, neyse düşmüyorsa düşmüyor artık. Şöyle bir sizlerle konuşalım isterseniz. Şöyle göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet, sabah saatleri arkadaşlar. Sabah saatlerinde biraz geç aydınlanıyor hava. Görüntü net gelmeyebilir sizlere. Onu da söyleyeyim. Burada cadı şapkası takmış birisi var diyor. Şimdi cadı şapkası kötü bir şey değil arkadaşlar. Cadı şapkası bilgili olabilmek, ilim sahibi olabilmekle alakalı bir durum. Bir ilme sahip olabilirsiniz. Yani çok güçlü bir film, yani fal çıktı arkadaşlar. Yani falınız inanılmaz güçlü. Ve işte bununla alakalı ilim sahibi olabilmek ve bir şeyler yapabilmek, doğanın enerjisine kendinizi kaptırabilmek, meditasyonlarla kendinizi yoğurmak, bunlarla alakalı bir durum. Ve karga görüyorum. Karga çevik zekayı bizlere gösterir. Çevik zekanızla birçok şeyin üstesinden gelebileceğini göreceksiniz. Ve bir bu timsahın aklıma gelmedi ismi. Timsahın kuyruğundan tutmuşsunuz. Bu da yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan bir kişiyi temsil eder ya da yüzünüze ağlayıp arkanızdan gülen biri. İşte burada yani üçkağıtçılık peşinde olan bir kişiyle alakalı onun kuyruğunu tutacaksınız. Kim olduğunu bulacak, kimin olduğunu ve ne yapmak istediğini daha iyi net bir şekilde anlayacaksınız sevgili dostum. Ve şöyle baktığımda tezgah üzerinde bir şeylerle uğraştığını görüyorum ve kendine yeni hobi elde edebilirsin. Tezgah işleri, yani aşçılık yapabilirsin.
İşte ne bileyim heykeltıraşsındır ya da işte farklı şeyler, tezgahla alakalı ilgilendiren ne varsa işte belki tamir yapıyorsun. Bu da olabilir. Yani burada bir başarı elde edebilirsin arkadaşım. Güzel bir gelişme var çünkü iş hayatında seni başarılı bir süreç bekliyor diyebilirim. Yalnızca evlilik hayatıyla alakalı konular senin için biraz gündeme gelebilir. Evlilikte kendini tek ve yalnız hissediyor olabilirsin. Hani ben eşimin de bana destek çıkmasını istiyorum dediği noktalar olabilir. Ya da evli değilsindir ama ruh eşini arıyorsundur. Bu konuda da arayış içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Sadece önüne birisi çıkabilir. Buna dikkat etmeni istiyorum. İlk çıkan kişi senin hayatında ki bazı noktalarda pek senin hayatına ve ruhuna dokunamayan bir kişi olabilir. O yüzden hemen hayatınıza giren insanlara çabucak bağlanmamanız konusunda da uyarıyor fincanımla tabağım arkadaşım. Ve şöyle senin için kartlarla devam edelim bakalım. Kartlar bizlere neler söyleyecek? Bu çıktı kendiliğinden. Bunu kullanacağım tabii ki. Şöyle karıştıralım bakalım neler diyor kartlarımız. Evet. Şimdi ilk kartımız kendiliğinden çıkmıştı. Ne demiş burada? Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin diyor. Sandığından daha da güçlü olduğunu kendi gözlerinde de göreceksin diyor. Ne kadar önemli bir şey, öyle değil mi? Dedik ya, içinizde var olan bir potansiyeli ortaya çıkarabilirsiniz. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz vardır diyor. Yani tabii ki bu insan da olabilir ve bu şey de olabilir, dedim ya, yatır enerjisi var. Çok acayip değil mi arkadaşlar? Yani ve kartlarım da bu şekilde söylüyor ve devamlı bir şekilde enerji akışı garip bir şekilde hani ilimle alakalı konuları bizlere gösteriyor. Yani bu çok ilginç ve bence bunu biraz daha dikkate almanız gerektiğini de söylemek istiyorum. Belki ha şu da olabilir. Bir yatırın ismini almış da olabilirsiniz. Hani eskiden çocuğu olmayan ebeveynler şey yapardı. İşte çocuklarının ismini işte satı koyarlardı, satılmış koyarlardı falan. Çünkü hani onu türbeye adamıştır mesela çocuğunu. Böyle durumlar da var. Çok ilginç ama hani ben de her böyle hikayeleri dinlediğimde çok ilginç geliyor. Ama bu durumu da yaşıyor olabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim bir hocanın, bir dedenin, bir şeyin ismini de almış olabilirsiniz. Bu da olabilir. Birisi size yardım etmek için hayatınıza girebilir. Bu kişi hayatınıza önemli bir yere sahip olacaktır. Tabii ki dedim yani ilk hayatınıza giren kişiye biraz daha dikkatli olun. Hemen ona bağlanmayın. Şimdi durma ve devam etme. Devam etme zamanı. Azminin karşılığını alacağın bir dönemdesin. Neredeyse hatta o noktaya geldin. Dayanıklılık desen sende çok güzel var. Hayaline bağlanmaya çalış. Hayallerinde güzel gelişmeler yaşarsın diyor burada. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çerçevelemeye çalışın. Ve bunun size de güç vermesine izin verin. Bazen aile bağlılıklarında, aile bağlarında biraz böyle Utana sıkıla şeyler yapıyor olabilir. Onların söylediklerini dinlemiyor olabiliriz. Ama burada diyor ki aslında sana söyledikleri önemli şeyler var. Biraz etrafınızdaki insanları dinlemeye çalışın bakın. Bakalım sadece kimleri dinlemeyeceksiniz? Bakın hemen söylüyorum. Toksik ilişkilere, sinsi tekliflere ve etrafındaki size zarar veren yönlendirmelere hayır diyebilirsiniz. İşte onları dinlemeyebilirsiniz. Çünkü birinin nasıl bir enerjiye sahip olduğunu siz çok iyi fark ediyorsunuz. Enerjiniz insanları kendisine doğru çekiyor. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunuzu aydınlatıyor diyebiliriz. Siz hayatınızda güzel bir enerjiye sahip oluyorsunuz. Her şey her zaman göründüğü gibi olmayabilir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edebilirsiniz. Çünkü vakit gizli lütuflar içerisindedir ve hayat size gizli lütfunu gösterecektir diyor burada. Ve diyor ki netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletmeye bakın. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği kendinizde görebilirsiniz. Bu gelecek içerisinde güzel şeyleri kendinizde çağrıştırabilirsiniz. Sadece her konuda net olmanız şartıyla diyor. Netlik kazanmak istiyorsanız net şeylere odaklanmanız gerekir diyor burada. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçtiğim kartlardan bir tanesi. Bakalım size ne gibi bir enerji verecek sevgili dostlarım. İsterseniz birlikte şöyle sizinle birlikte görelim bakalım. Ben de şöyle kartlarımı karıştırdım ve hemen kendiniz için bir tane kartı seçin bakalım. Bu kart sizlere ne gösterecek? İlk kartı seçenlerle başlayalım. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaşmaya çalış. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka sana zarar verebilir. Dedikodulara dikkat et diyor burada. Bazı dedikodular etrafında yapılabilir. Olsun. Sadece siz takmayın arkadaşlar. Dedikodular ve insanların sizlerin ismini sürekli zikretmesi burada sizin enerjinizi yükseltir, şarjınızı doldurur. O yüzden böyle biraz daha yani bu bakış açısıyla bakın. Ve ikinci kart seçenler içinse hedeflerine ulaştın. Çabaların artık meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara da yardım et ve Yaradan'a da teşekkür etmeyi unutma. Biz buna sahibiz. İyisiyle kötüsüyle Rabbim senden gelir ama sen kolaylıklar ver bize diyelim. Öyle değil mi? Bir şeylerin memnuniyeti içerisinde olalım. Üçüncü kart seçenler içinse dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir.
Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affedebilir ve helalleşebilirsin. Bu konu düşündüğünden daha derin arınmaya da niyet etmen lazım. Gerçekten karmalar bazen affedemediğimiz enerjilere de sahip olabilir. O yüzden illa hani birine gidip ben seni affettim demenin bir manası da yok. Ya şunu yapabilirsin. Rabbim ben bu kişiyi affettim ama sana bıraktım. Bunu de, emin ol hayatında birçok şeyi düzene sokacaksın. Bunu yapmaya niyet et sevgili dostlarım. Tabii ki akıl sizin aklınız. Ben elbette ki size bir şey söyleyemem. Ama yani bu enerjide de önemli bir rol oynamak istiyorsan bunu yapabilirsin. Sevgili dostum, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. Yepyeni videolarla inşallah seninle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Her zaman olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.